Merhaba arkadaşlar. Niva'yı yükselttim. Bu lastikler çok büyük. Olmuyordu, değiyordu ön taraf özellikle. Önden arkadan yükselttim. Arkaya şu parçayı koyduk. beş santimlik. Önde farklı bir şey denedik. Ya alttan ya üstten yükseltiyorlar benim gördüklerim hep. Ben hem alttan hem üstten yükselttim ama olmadı. Yine de fikir olsun diye size göstereyim. Şu otuz otuz profil deldim bunu. üç santim buradan yükselttik. Tabi karşı tarafına da koyduk aynısını. Sonra üç santim de üstten yükselttik. Üst salıncağa bu somunları koyduk. Hem buradan hem buradan üç santim yükselttik. Bu sefer de akis açısı düştü. Arabayı yükseltince. Şu alttaki parçayı koymamamız gerekiyor. Şimdi üç santim eğer ön diferansiyeli indirirsek o zaman bu akisin açısı tam denk olacak. Bakın çok kasıntı var. Ama üç santim indiremiyoruz diferansiyeli. üç santim indirirsek şuraya değer. Şu salıncağın altındaki mesafe üç santim yok. Onun için bu yay tablasının altındaki yükseltmeye kaldıracağız. Bunu iptal edeceğiz. Sadece üçten üstten üç santim yükseltmiş olacağız. Siz yükseltmek isterseniz de bu aşağıya parça koymayın. Üstten anca üç ya da dört santim yükseltilebiliyor. Daha fazla da zaten yükseldiği için arabanın dengesi de kaybolacaktır. Virajlarda çok savurur. E, arazide bir kasıntıda falan arabanın yatma ihtimali çok yüksek. Gereksiz bir şey ama büyük lastiklere takalım diye yükselttim. Güzel de oldu. Çamurluk arası çok güzel açıldı. Araba yüksek duruyor ama öndeki alttaki parçaları sökeceğiz.